Arka Sokaklar dizisinde Kadir, Hüsnü'yü öldürecek mi? Tüm sorularınızı cevaplamadan önce Kadir'in iyileşmesini isteyenler, Kadir'in bu sahnesinde Ali aklına gelenler ve Hüsnü ölmesin diyenler kesinlikle videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü sayımızı merak ediyoruz. Kadir, eski kız arkadaşı tarafından bir tuzağa düşürülecek ve kanında uyuşturucu çıkacak. Bunun üzerine Kadir daha da kötü duruma düşecek ve büyük ihtimalle yeniden fakat haberi olmadan uyuşturucu madde alacak ve gözü döndükten sonra Rıza Baba ve Hüsnü'ye silah çekecek. Sizlere kesin olarak belirtelim ki Kadir, Hüsnü'yü veya Rıza Baba'yı vurmayacak. Eğer ikisinden birisi vurulsa bile çok hafif vurulacaktır ve en fazla Hüsnü'yü kolundan yaralayacaktır. Fakat bizce Kadir uyuşturucunun etkisiyle görme konusunda sıkıntı yaşayıp başka bir yere ateş edecek ve ardından Hüsnü ile Rıza Baba müdahale edecek. Sizin tahmininiz nedir? Sizce Kadir Hüsnü'yü vuracak mı? Yorumlarınızı mutlaka bekliyoruz. Ve eğer siz de Hüsnü ve Rıza Baba ölmesin diyorsanız kesinlikle videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.